on beş Mart iki bin on bir'de Dera'da duvar yazısı yazan gençlerin katledilmesi, Suriye'de yıllarca devam edecek kanlı bir iç savaşın fitilini ateşledi. En az beş yüz bin sivilin hayatını kaybettiği savaşta on dört milyon insan yardıma muhtaç hale geldi. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana yaşanan en büyük insani krize dönüşen savaş nedeniyle altı virgül yedi milyon insan ülke içinde evini terk etmek zorunda kalırken, altı virgül sekiz milyon insan diğer ülkelere sığındı. Türkiye, mazlumların saç, göz ve ten rengine bakmaksızın insan hayatını önceleyen bir yaklaşımla sivillere kucak açtı. Ülkemiz ilk günden itibaren sınır ötesi yardımlara İçişleri Bakanlığı AFAD Başkanlığı koordinasyonunda devam etti. Suriye'deki katliam aralıksız devam etti. Doğu Guta'da kimyasal silahlarla bin dört yüz kişi katledildi. Rejimin yanı sıra D A E Ş ve P Y D Y P G terör örgütleri Suriye'yi adeta cehenneme çevirdi. Evlerini terk etmekten başka çaresi olmayan insanlar bazen bu uğurda en sevdiklerini dahi kaybetti.
شو اسمك عمو؟ انت وين ابوك؟ وين؟ وين مات؟
Aylan bebeğin cansız bedeni tüm dünyada gözyaşlarına neden olsa da bu tarifsiz acıların önlenmesi için somut insani adımlar sadece ülkemiz tarafından atıldı. Türkiye, sınır ötesinden ülkemize yönelen terör tehdidini bertaraf etmek ve canlarını kurtarmak için sınırımıza gelen sivillere güvenli bölge oluşturmak amacıyla yirmi dört Ağustos iki bin on altıda Fırat Kalkanı Harekatı'nı başlattı. Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı harekatlarıyla batılı devletler tarafından soğuk denizlerde ölüme terk edilen, soyularak donması için sınır dışına itilen göçmenler için İdlib gerginliği azaltma bölgesinde güvenli bir bölge oluşturuldu.
Ülkemizin oluşturduğu güvenli bölgelerde siviller için iki yüz elli dokuz noktada projelendirilen yetmiş sekiz bin dört yüz seksen beş biriket evden elli dokuz bin altı yüz yetmiş dokuzu tamamlandı. elli bir bin dört yüz yirmi yedi aile tamamlanan evlere yerleştirildi. Biriket ev alanlarında altmış dokuz cami, yirmi dört sağlık merkezi, altmış sekiz okul, yirmi üç çocuk parkı, yirmi altı sosyal tesis, on sekiz fırın, doksan beş su kuyusu, üç aşevi yapımı tamamlandı. on beş cami, on dört sağlık merkezi ve altı okulun yapımı ise devam ediyor. Suriye'de oluşturulan güvenli bölgelere sağlanan sağlık, eğitim, barınma gibi hizmetlerin ardından beş yüz iki bin Suriyeli ülkesine gönüllü olarak geri döndü. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla güvenliği sağlanan bölgelerde gönüllü geri dönüşleri sağlayacak yeni projelerin planlanmasına başlandı.
İnşası tamamlanan elli yedi bin, çalışmaları süren yirmi bin ve hazırlıklarına başlanan on üç bin biriket evle sınırlarımız ötesinde çadırlarda zor şartlarda hayatını sürdürmeye çalışan ailelere nispeten daha insani şartlara sahip yerler yapıyoruz. Şimdi de uluslararası yardım kuruluşlarının desteğiyle belirlediğimiz on üç ayrı yerleşim bölgesinde eğitimden sağlığa, sanayiden tarıma tüm altyapısıyla toplamda bir milyon nüfusu barındıracak şehirler kuruyoruz. Önümüzdeki aylarda güvenli hale getireceğimiz ilave bölgelerle bu kalıcı konutların sayısını daha da artıracağız ve hedefimiz en az yüz bin konut ve onun üzeri olacak.
Savaş nedeniyle evlerinden koparılan sivillerin, kadın ve çocukların kendi topraklarında insanlık onuruna yakışır şartlarda yaşayabilmesi için yeni hedefimiz yüz bin biriket ev.